İki üç gün kullanmak lazım. Şimdi benim çok kıyaslayacağım bir şey yok. O zaman hepsini kullanmıştım. Ondan bir kıyaslayabilirim ama benim çok kıyaslayacağım bir şey olmadığı için bana mesela iyi geldi. Ama daha iyisi var mı yok mu, modifiye edilir mi, bir şey yapılır mı? Ona bakmak lazım.
Ya abi kesinlikle turlara gelmen lazım.
Köyde kayboldu görüyor musun? Allah'ın köylüsü bak geliyor bak.
Nerede?
Gel Çaybaşı'nı köylü Efe.
Selamünaleyküm.
Vites
Ben, ben bunu diyorum işte. Bunu, bunu acaba şöyle yapılsa daha iyi olmaz mı? Şu tarafa doğru.
İkisinin de arkasında e, yüzlerce
Binici var. Evet.
Hayır canım, ben toza toprağa kızıştım.
Tamam o da öyle şey yapıyor. Ondan sonra bir daha diyor ki ben buradayım.
Toza toprağa.
Bir daha bir bakıyorum dönmüş gelmiş peşimizden. Çılgın İngilizcesiyle.
Melih konuşuyor mu?
Ne bu?
Listeye bakıyor kanka.
Bu ne?
Hey.
Bir şey
A T V.
A T V.
Analog display. Change to digital.
Ha, ne dedi?
Demek ki ne bileyim lan ben.
Sadece fabrikalara üretime, üretime veriyorlarmış yani.
Bir bak what is your name falan diye bitti yani, bu kadardı zaten.
Bir şey almıyormuş.
Yapamadık alışveriş.
Mehmet sadece. Merhaba arkadaşlar.
Demek ki ne
İstanbul Fuar Merkezi'ne geldik. Mehmet var, Melih var.
Büyük şehir. Yutacak bizi.
Bu motorlar Türkiye'de bizim şartlarımıza uyar mı uymaz mı? Bunun testini yapmak için gidiyoruz. Önder abiyle İsa kardeşimiz de orada.
Ben de buradayım.
Tabii Enes ve Recep ustamız da orada bekliyor.
Mehmet abi nereye götürüyorsun bizi?
Lütfen çimlere basınız yazıyor.
Abi
Bir yayladan alışkın, anladın mı? <laughs> Çimenleri görünce dayanamıyor.
A T V ile gidiyoruz.
Bu ne, A T V mi?
İlk defa görüyoruz ha.
Köyde kayboldu görüyor musun? Allah'ın köylüsü bak geliyor bak.
Nerede?
Gel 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 köylü gel. Gel. İstanbullu sözde. İstanbul'u ben tarif ediyorum bak. Gel, geldi arkadaş. Çaybaşı'nı köylü Efe.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun kardeşim? Hoş geldin.
Melih nerede ya? Ne haber Enes?
Melih buralardaydı.
Ali abi hoş geldin.
Evet devam ediyoruz.
Alo.
Uzun yıllardır C F'nin yeni serisinin çıkmasını bekliyordu.
Kaç C C? Güzelmiş.
Heyecanlı o yüzden.
Mehmet Bey. Heyecanlı mısınız C F'ye?
C F'ymiş. Arkadaş tanıtıyor da.
Lan ne yapar oğlum? Oğlum ben bunları kaldırı götürüyorum lan.
Ya o bu senlik şu anda.
Oğlum kaldırı götürüyorum ben bunları.
Bu Melih'e göre değil mi? <laughs>
Melih alacağız bir tane böyle.
Eski modeller var. Yeni modeller henüz gelmemiş.
Ve bu Billas'ı ben ilk defa görüyorum. Billas, Billur'un yandanı bu.
Ön arka işte ya.
<laughs>
Ama şey var.
Da Vinci.
Ha yüz, uh yüz K var Mehmet. Senin tekne kaç K var Mehmet? He?
on beş K teknesi var ya.
on beş K teknesi var, adam yüz K var. Yok ha.
Melih abi, yeni Kenan mi?
Yani çok benziyor ya. Çok aşırı benziyor yani.
Nasıl kardeşim?
De çift silindir.
Motor ne?
Ee, ya Kelem alt motordu.
Yani bir Rotax yazısı yok ama motor bildiğin Rotax Yunus.
Rotax mı?
Ama bir Rotax amblemi bir şey yok yani.
Bak alma değil o zaman. Kendi
Bak.
Manuel. Burada üç mod koyduk. Direkt kabloları açtığın zaman oluyor.
Tamam.
gösterge saatine verin gider neredeyse.
Anladım. Direkt açık yani, son sürat yapabiliyorsun.
Aynen yapabiliyorsun.
Test ettiniz mi son süratini?
Ben yüz otuz beşi gördüm, üstünde yol bitti.
Anladım. Tamam. Hemen hemen binliklerle hep standart güçte yani. Kalite, kalite olarak denemek lazım.
Radyatör farklı.
Alo.
Normalde e, motorlar bu şekilde geliyor. Bu radyatör radyatör kiti sonradan üzerine ekleniyor galiba.
Evet, bin yedi yüz elli dolar.
bin yedi yüz elli dolarda onun ekstra masrafı var. E, altı yüz bin liradan geliyor. Binlikler bu altı yüz ellilik model. Yani motor bizim şu an gördüğümüz kadarıyla Can-Am'in altyapısına çok benziyor ama kalite olarak tabii e, test etmek, görmek lazım. Bu kaçtı kanka?
altı yüz elli.
elli altı beygir değil mi?
altı yüz elli ama beygiri elli altı iyiymiş.
Çift silindir B motor.
Şey V motor. Bu geleceğin motoru bence. bin C C öncesi motor.
Dediğim gibi kalitelerin bunların e, hepsini elimize geçtiğinde inceleyeceğiz.
A T V mi bunlar?
Bunlar arazi araçları ama size ne lazımdı? Yunus hoş geldin. Vallahi ne yapalım ya, sizi bekliyoruz yarım saatten beri. Vay Mehmet'im. Mehmet senin askeri kardeşin Ayhan.
Ayhan.
Evet. İzmir'den geliyorum ben, Aydın'da okuyorum. altı yüz yirmi beşlik tanıştık. Manyak sürüyor çocuk. Batırmaya çalıştık, batmadı hiçbir yerde.
Çılgındır. Selam söyle, gördüm ya.
Aleykümselam. Bak dedim ya bizim Mehmet'in arkadaşıymış.
Benim asker arkadaşım.
Türkiye A T V'den benim adımı görmüş.
Sen mi söyledin böyle böyle Mehmet A T V işiyle uğraşıyor falan diye? O bana bir yazdı Mehmet A T V alacağım falan diye.
Yok abi.
Böyle.
Ben bizim Türkiye A T V'den görmüş beni. Adana'dan selam melam yazınca.
He, şeyde yorumlarda yazdı.
Aynen. Ben nereden geçersin abi oradan geç. Hiç.
yirmi dört model bu. Yeşil kasası. Ben bundan aslında denemek istiyorum ya. Baksana şuna. Güzel değil mi?
iki bin yirmi dört mü?
Şey mi? Mod, mod mu koydun?
Salıncaklarda değişiklik olmadı değil mi ufak?
He? Benim reisim ya.
Polaris'ten başka kendimle ilgileniyor bak.
Ne yaptın? Kenem mi aldın?
Şahip abi hoş geldin.
Kenemi incelerim ama almam. C F'yi kötülerim ama bilmem.
Almam.
Ama almam. Alacaksanız. Mal boş.
Yeni Scrambler. Ben Tufa'ya geldim. Benim bunu almam lazım. <laughs> Hemen takas edebilir miyiz?
Sanki bunu konuşmuştuk.
He? <laughs> Ya hep Şuayb abi yüzünden oldu bu iş bak.
Ufak tefek değişiklikler var.
Abi bunda fark olarak ne var? Yani şeye göre, mavi kasaya göre.
Mod düğmesi geldi. Ee, gaz tepkimeni ayarlayabileceğim bir mod düğmesi geldi.
Tamam.
Onun haricinde fren merkezini arkaya aldılar.
Tamam.
Fren müşürünü de ayağını oraya almışlardı.
Renk çok hoşuma gitti ya.
Burada bir mod düğmesi var. Performans standart diye. Gaz tepkimeni ayarlıyor.
Anladım. Ben, ben bunu diyorum işte. Bunu, bunu acaba şöyle yapılsa daha iyi olmaz mı? Şu tarafa doğru.
Ya şimdi as esasında aracın e, kitapçığında ve manuelinde su seviyesi buraya kadar girilebilir.
He, anladım.
Adam buna müsaade ediyor ama yine de onun yükseğe koymuş.
Evet.
Ama düzgün eyvah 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 eyvah.
Yeni bir sürpriz mi geliyor? Yeni bir sürpriz mi geliyor?
Bir de bizden fotoğraf çekilin ya.
Evet.
Gel abi.
Hep çekiliyoruz.
Evet Mehmet.
Gel Yunus abi.
Yunus abi Mehmet.
Hemen abi.
Bir bakar mısın? Güzel değil mi?
Kaplama mı?
Kap Polaris'e öyle bir söz söylüyorsun ki kaplama diye bir şey yok Polaris.
Abi malın, malın rengi bu abi.
Beğendin ama değil mi Mehmet?
Malın rengi bu.
Antep fıstığı.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha okşar mısın
Antep.
Kumaşı.
Mehmet? Nasıl?
Kumaşı böyle.
Maşallah.
Güzel, beğendin değil mi?
Hadi bir fotoğraf, fotoğraf çek.
Maşallah.
O zaman hayırlı uğurlu olsun Mehmetciğim.
Abi ben yeni söyledim, geliyor. Benimki de yine bu renklerde.
Ben seni seviyorum ben ya.
Melih'e bak Melih'e. Bak bak orada ne yapıyor bak. Kenem'le fotoğraf çekiliyor.
Kene, kenemciler belli oluyor ya.
Evet arkadaşlar. Fuar ziyaretlerimiz devam ediyor. Ee, fuar ziyaretlerinde yeni Aodes markasının Polaris'i. Şimdi birazdan e, Kenem'in mağazasına uğrayacağız. Polaris'in yeni kasaları, yeni renkleri var. Ee, hem bunları da size göstermek istiyorum. Ee, özellikle renk olarak çok iç açıcı, çok mükemmel renkler var. Ee, Aodes markasını da ziyaret ettik. Tabii Aodes markası ile ilgili e, şu an için çok yorum yapamıyorum. Motor denememiz lazım. Denemeden size bir şey söylemem çok yanlış olur. Kaporta aksamı olarak, görüntü olarak güzel duruyor ama e, malzemenin kalitesi nedir? Yedek parçanın durumu nedir? Ne, ne zaman yedek parçalar gelecek? Bunlarla ilgili tabii size zaman zaman e, bilgiler vereceğim. Benim aslında e, şu an test etmek istediğim, en çok test etmek istediğim e, motorlardan bir tanesi e, Scrambler bin. E, ben şu an mavi kasası test edeceğim ama zaten yeşil kasayla arasında e, neredeyse hiçbir fark yok diyebileceğimiz kadar e, az farklar var.
Memnun oldum.
İyiyim, teşekkür ederim. Nasıl bizim, bizim şeyleri sen kullanıyorsun yani. Yapan sen, sen ikisini de.
Ya
Tabii sizin de çok büyük katkınız var.
daha iki akşam önce yine bir Polaris gene gövdesi vardı burada. Ben emniyette
İkisinin de arkasında e, yüzlerce
Binici var.
Evet.
Tabii. Ee, bir buluşma yaptığımızda ortalama üç yüz üç yüz elli A T V oluyor.
Ciddi bir sayı.
Yani A T V konusunda ciddi sayı. İlk ormanda hareket etmek özellikle zor oluyor.
Çok zor. Operasyon da çok zor.
Zaten markalar burada kendini ispatlıyor işte.
Zaten
Tam da bin iki yüz değil ya. bin üç yüz falan.
Burada adam canlı kanlı videosunu onu izledim.
Güzel abi. Ha.
Videoyu izledim. Hani sistem o kadar.
Orada işte o kadar sürüyor.
Uzun bir deneyim olmamış. Güç olarak nasıl?
İki üç gün kullanmak lazım. Şimdi benim çok kıyaslayacağım bir şey yok. Otomobilde hepsini kullanmışsın. Otomobilde kıyaslayabilirim ama bunu çok kıyaslayacağım bir şey olmadığı için bana mesela iyi geldi. Ama daha iyisi var mı yok mu, modifiye edilir mi, bir şey yapılır mı? Buna bakmak lazım.
Abi kesinlikle bir turlara gelmen lazım. Davet etmiş olalım seni de. İnşallah en yakın zamanda bekliyoruz.
Abi Yunus abiyle konuşurken bir yerde kamera pusuda yatabilir artık.
Öyle mi?
Ama ormanda da ben de pusuda yatarım. Takla atacak makineyi çekerim ben. <laughs> Video çekmem.
Hayır canım, ben toza toprağa kızıştım.
Tamam o da öyle şey yapıyor. Ondan sonra bir daha diyor ki ben buradayım.
Toza toprağa.
Bir daha bir bakıyorum dönmüş gelmiş peşimizden. Niye geliyorsun o zaman?
Şunlara diyor bir şey söyle diyor ya. Bu ne diyor, her taraf toz oldu. Dedim abi biz böyle gidiyoruz zaten, normal yani.
Yazın bir sistem yapacağız. Arkadan böyle su ata ata gelecek. Şimdi başladı evet. Çılgın İngilizcesiyle.
Konuş, konuşuyor mu?
Birazdan ürünü veresiye alacağız.
Melih konuşuyor mu?
Ne bu?
Listeye bakıyor kanka.
O ne?
Ee, wow.
Bu Türk el sıkışmam lazım oğlum benim.
Duydun mu cümleyi?
Pazarlık ederken.
<laughs>
Nasıl On
Ney?
A T V.
pişirsin mi?
A T V.
Analog display. Change to digital.
Ha, ne dedi?
<laughs> Ne bileyim lan ben.
Sadece fabrikalara üretime, üretime veriyorlarmış yani.
Bir bak what is your name falan diye bitti yani, bu kadardı zaten, yapamadık alışveriş.
Bir şey almıyormuş.
Mehmet sadece hi diyor, ondan sonra diyor ki benim İngilizce bitti.
Tabii ki ya.
<laughs> Benim
Adam sanki Türk varmış oğlum.
<laughs> Her İngilizce konuşsaydı konuşacaktın ha.
Herhalde canım, bak şimdi. Yani biz yine hayvat gidiyoruz bir şeyler yani. Gitsek yurt dışına imam olduk. Hoverboard yok mu burada? Dedik bize yapın bunu kalıp.
Ha, o klasik desin.
Evet.
Bu lastik çok dönün mesela şey kalıbı.
I T P biraz değişik.
Lastik konusunda A T V'de çok büyük bir eksiklik vardı. Ee, Billas'tayız şu an. Bu e, sonbahara doğru, yani iki bin yirmi dördün sonbaharına doğru e, on iki ve on dört ebatlarda lastikler yapacaklarını söylüyorlar. Eğer olursa bu eksikliği de kapatacaklarını söylüyorlar. Evet, Segway ve Longin.
Bu X-Wolf yedi yüzler. Zaten son zamanlarda bu Segway ve Loncin marka A T V'ler piyasada çok fazla var. Yani Segway'in bu desenini görmemiştim. Bu beş yüz olan değil mi? beş yüz galiba.
U T V'nin yağ filtresine bak hele nerede?
Yeni çıkan. Sese bak ya. <laughs> Teşvik ediyor abi. <laughs> Kalite olarak şu an, e, çok üst düzey diyemiyorum çünkü özellikle Segway ve Longin'de, e, servis açtıktan sonra çok küçük kilometrelerde büyük problemler yaşayanlar gördüm. Diğer bölümde galiba ekipmanlardan oluşuyor. Şimdi crosslar da güzel ya. Nereye gittiler?